Ayvalık'ta kiralanabilecek en özel villanın sunumundayım. Havuzlu 6 tane butik villadan oluşan çok şık Kuzey Doruk villalarındayız. Burada 6 tane çok özel villadan oluşuyoruz. Villalarımız 3 oda, 1 salon, ebeveyn banyolu, çok şık tasarıma olan villalarımızı gelin birlikte gezelim. Burada toplamda 4 tane kiralık villamız var. İsteyene projenin tamamını satabiliriz. Bugün şu anda sunacağım olan tam müstakil kiralık villamız burası. Set altında kendisine ait bir güneşlenme, gölgelenme alanı var. Tabii ki havuzun başında da şezlonglarımız var. İsteyen oradaki şezlonglarda da güneşlenebiliyor. Bu bahçe bu villanın kullanımına ait. Biz bu sefer normal villanın girişinden girelim. Bahçeden giriş yapmayayım. Ben biraz şuradan atlayacağım. Villanın biraz. Şimdi yaptığınız alışverişleri evinize kolay taşıyabilmeniz için yardım edeyim mi? Ettim. Harikasın. Rahat taşıyabilmeniz için evin arka girişine bir yol yapılmış. Buraya gelip buradan eşyalarınızı indirebiliyorsunuz. İskan alınmış. Her ince detayına kadar düşünülmüş olan bu özel villamızın girişinde buyurun gelin ben sonra gezdireyim. Burada bir enerji odamız var. Enerji odamızda ısı pompamız ve internet uydu bağlantılarımız var. Samsung'un serinletme ve ısıtma sistemi kullanılmış. Buradaki kontrolden bütün evi kontrol edebiliyorsunuz. Evde en çok dikkatimi çeken kesinlikle hiçbir yerinde ankastre olmayan bir ürün yok. Klimalar, aydınlatmalar, tesisat, altyapı hepsi saklanmış. Gizli tavanın içerisine alınmış ve muazzam uyum içerisinde tasarlanmış bir ev. Bu evi tasarlayan mimar benim çok sevdiğim bir abimin eşi, benim mentörüm olan Mümtaz Önal'ın eşi. Beraber ilerletmişler bu projede, kendisi bulunmuş. O yüzden ayrı bir bağım var buraya. Bu villayı biz eşyalı kiralık olarak sunuyoruz pazara. Salonumuzun çift çıkışı var. İsterseniz buradaki bahçeyi, isterseniz yandaki bahçeyi kullanabilirsiniz. Her evimizde kendine ait su arıtma cihazı, çamaşır, bulaşık, fırın, mikrodalga hepsi Siemens marka. Burada ankastre setimiz var. Gayet geniş kullanışlı bir mutfağı var. Mutfakta 4 kişilik, 5 kişilik bir ailenin rahatlıkla rakı sofrasını yemek hazırlayabileceği tüm ince detaylar düşünülmüş. Yani tuzundan biberine kadar her şeyi konulmuş. Dışarıda çok güzel bir bambu takımımız var. Burada doğal mermerden yapılmış bir ada mutfağı sahibiz. Ev gezmekle bitmiyor. Giriş katta bir tane Burada ortak bir banyomuz var. Geniş, ferah, aydınlık, çok güzel soft renkler kullanılmış. Enerji odasını gezdirdik. Evimizde akıllı ev audio sistemimiz var. Oradan da panelden müdahale edebiliyorsunuz. Şimdi beyazlar ve ahşapların meç edildiği bu güzel merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Evde gizli aydınlatmalarımız mevcut. Ondan dolayı ev ferah duruyor. Üst kata çıkınca 3 tane odamız var. 3 odamızın bir tanesinde ebeveyn banyomuz var. Burası ortak banyomuz. Kapının arkasında bir klozetimiz var. Gayet temiz, kullanışlı, geniş, ferah bir ortak banyo yapılmış. Burada bir çocuk odamız var. Her odamızda Samsung klimalarımız, giyinme dolaplarımız ve yatağımız mevcut. Hepsi Siemens'in kaset tipi gömme klimaları. Şimdi ikinci odamızda burada ebeveyn banyosu yok ama çok geniş bir gardırobı var. Yine Samsung marka ankastre klimamız mevcut. Odamız buradan en güzel peyzaj manzarasını gören odalardan biri diyebilirim. Burada havuzu, çocuklarınızın koşturmasını izleyebilirsiniz. Ben bir de yan odayı size gezdirmek istiyorum. Ebeveyn banyosu olan tek odamız. Genişçe bir antremiz var. Antre kullanıma dahil edilebilir. Evimiz eşyalı. Bütün detaylarına kadar düşünülmüş. Buraya bir gezin isterseniz. Burada temiz bir banyomuz var. Uzun dönem kiralıkta rahat edebiliriz. Bütün camlarda sinekliğimiz, elektrikli panjurumuz var. Dış cephe kaplamamız tik. Biraz büyük şehirden uzaklaşıp kendinize rahat bir iki yıl vermek istiyorsanız böyle eşyalı bir villa kiralayarak güzel günler yaşayabilirsiniz. Kuzey Ege'den, Ayvalık'tan herkese selamlar. Böyle güzel bir sitede yaşamak sizin de hakkınız. Bulunduğum sitede kiralık ve satılık opsiyonları için sizden telefon bekliyorum. Kiralık opsiyonlarımızın içerisinde çataldan bıçağa kadar bütün eşyalarınız yaşama uygun şekilde sizleri bekliyor. 6 tane butik villadan oluşan denize 200 metre mesafede bu güzel projede yer almak istiyorsanız sizden telefon bekliyorum. Uzun dönem kiralık evler için burası çok uygun, havuzlu, 3 oda, 1 salon, 120 metrekare kapalı alanı olan, kendi verandası, kendi bahçesi olan, ailenizle, dostlarınızla güzel günler geçirebileceğiniz iyi bir yerdeyiz.